Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü T Y T denememizde V I P yayınlarının hazırlamış olduğu altıncı deneme var arkadaşlar. Hemen T Y T soru çözümüne geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla denemeye başlıyoruz. Şimdi ne diyor burada? Aşağıda K ve L bölgelerin coğrafi koordinatları gösterilmiştir. Bu bölgeler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez demiş. Şimdi biz bu bölgelerin hangi yarımkürede olduklarını bir önce bulalım koordinatlardan. yirmi, otuz demiş. Bu böyle arttığı için arkadaşlar bu o zaman güneydedir. Yani o zaman şurası ekvator. Ee, bu da doğuya doğru arttığı için yirmi derece otuz dakika doğu, otuz derece yirmi dakika doğu. Diğerine bakalım. Bu da tersi yönde. O zaman ha şöyle şuraya da başlangıç meridyenini koymuş olduk. Tamam, şurası ekvatorla başlangıç meridyenin kesiştiği nokta. Ee, burada başlangıç meridyeni nerede? Burada. O zaman şurası ne oluyor arkadaşlar? Batı. Burası da batı oluyor. Ee, ekvator nerede? Şöyle artış yönüne bak. Nereye doğru artmış? Kuzeye doğru. O zaman kırk beş kuzey, elli beş kuzey. O zaman ekvator da burada yer alır. Tamam. Ee, şimdi bunları bulduk. Buna göre K bölgesinin iz düşümsel alanı daha büyüktür. Şimdi iz düşümsel alanı daha büyüktür diyorsa arkadaşlar ekvatora yakın olana bakmanız lazım. Tamam. Şöyle. Dur bir dakika, şöyle yapalım. Şöyle ekvatoru çizelim. Pardon, dünyayı çizelim diyeyim. Mesela şöyle yaptığınız zaman mesela şimdi ekvatora yakın olan yer neresi? K bölgesi değil mi arkadaşlar? Bunun iz düşümsel alanıyla L'nin iz düşümsel alanı, bakınız şuradaki alan arasında, yani şöyle yaptığım zaman buradaki alan arasında gördüğünüz üzere bir fark var. Yani şurası L, burası ise K merkezi. Tamam, bu doğrudur. L'de gece gündüz süreleri arasındaki fark daha azdır. Şimdi arkadaşlar bu farkın işte gece gündüz sürelerinin farkın daha az olması ya da fazla olması neye bağlı? Yine ekvator olan uzaklığa bağlı. Ekvatora uzak olan yerde fark daha fazladır. Yakın olan yerde fark daha azdır. Ki zaten ekvatoral bölgede ya da ekvatorda gece gündüz arası her zaman eşittir arkadaşlar. L ekvatora uzak mı? Uzak. K yakın mı? Yakın. E o zaman fark daha azdır dediği L'de bu yanlış olacak arkadaşlar. Tamam. K bölgesi L bölgesinin güneydoğusunda yer alır. Tamam. E, K bölgesi şöyle başlangıç şeyini çizelim. Koordinat düzlemini çizelim arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, bir kağıt alıp şöyle bir hemen çizeyim bunu. Şurası sıfır. Burası baştan ekvator, burası başlangıç meridyeni. Şimdi hemen K'nin koordinatlarını e, çiziyorum. K neredeydi? Güney taraftaydı.
E, kaçtı? yirmi güneye otuz e, güney olacaktı. Sonrasında başlangıç meridyenin neresinde yer alıyordu arkadaşlar? K doğusunda yer alıyordu. Hemen doğusuna çizelim meridyenlerimizi. yirmiye otuz doğu idi. E, o zaman K neresi arkadaşlar? K merkezi burası. Şöyle diyelim. K burada. Hemen L'yi de çizelim. L ekvatorun kuzeyinde yer alıyordu. Şöyle kırk beş kuzeye elli beş kuzey. Ee, başlangıç meridyenin batısında yer alıyordu. Şöyle otuz beş batıya kırk beş batı diyelim. Nerede L? O zaman L merkezi de burada yer alıyor. Ne diyordu bize burada? K bölgesi L bölgesinin güneydoğusunda yer alır. K, L'ye göre şöyle baktığınız zaman nerede arkadaşlar? Güneydoğusunda yer aldığını görüyorsunuz. Bu da doğru o zaman. Tamam. Her iki bölgede farklı yarım kürededir. Evet, şöyle tekrar getirelim bunu. Yani birisi güney yarım kürede, diğeri ise kuzey yarım kürede. Doğru. Evet. İkisinin de en kuzey ile en güney arası kuş uçumu uzaklıkları aynıdır. Şimdi şuna dikkat et. Mesela kuş uçumu uzaklık dediği için paralellere bakın arkadaşlar. elli beş eksi kırk beş on paralel. otuz eksi yirmi on paralel. Yani on çarpı yüz on bir derseniz e, buradaki ikisinin bin yüz on kilometrelik bir kuş uçumu mesafesi olduğunu bulursunuz arkadaşlar. Bu da doğrudur. Yanlış olan nedir? B seçeneği olacaktır. Şimdi gelelim yedinci soruya geçelim. Yaklaşalım. Evet, yedinci soru ne diyor? Toprak coğrafyası alanında uzman bir araştırmacı çeşitli incelemeler yapmış ve toprak tipleriyle ilgili şu saptamalarda bulunmuştur. Bu sonuçlardan hangileri toprak oluşumu ve özellikleri üzerinde iklim koşullarının etkili olduğunu göstermektedir diyor. Yani iklimle alakalı bir şey arayacaksınız arkadaşlar burada. Çöl bölgelerinde topraklarda tuz ve kireç oranı yüksektir. Ee, bunun sebebi arkadaşlar nedir? Kuraklıktır. Kuraklık neyden oluşur? Yağış azlığından oluşur arkadaşlar. Yağış azlığı. Tamam. Yani bu iklimle alakalı. Doğru. Bir olmayanı attık. Ekvatoral bölgedeki laterit topraklarda kimyasal ayrışma fazladır. Yani yağışın fazla olduğu yerler, yağışın bol olduğu yerlerde ve sıcaklık farkının az olduğu yerlerde kimyasal ayrışma fazla görülür. Doğrudur arkadaşlar. İki olmayanı at. Delta sahalarında alüvyal toprakların horizonları oluşmamıştır. Bu iklimle alakası yok. Kimle alakası var? Akarsuların taşıdığı materyaller. Yani doğru cevabımız ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim sekize.
sekiz. Ne diyor? Ulaşım özelliklerine göre bölgeler hakim ulaşım yollarına göre oluşturulmuştur. Hava yolu, demir yolu, kara yolu ve deniz yolu özelliklerine göre oluşturan bölgeler bu kapsamdadır diyor. Yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlardan hangileri ulaşım bölgesi olarak nitelendirilmez? Arkadaşlar bir numaranın olduğu yer neresi? Doğu Amerika. Ya da şöyle diyeyim, Kuzey Doğu Amerika diye, çünkü Kuzey Amerika olduğu için. iki numaralı alan neresi? Amazon Havzası. üç numaralı alan Batı Avrupa diyebiliriz ya da Avrupa. beş numaralı alanda Hindistan ve artı şey, Himalaya Dağları. Hatta Tibet Platosu diyebilirim arkadaşlar buraya. Tamam. beş numaralı alan neresi? Japonya ve Çin'in olduğu alan. Hatta Pekin burada yer alıyor arkadaşlar. Yani ulaşım bölgesi olarak nitelendirilmeyen yerler neresi olacak? Yani ulaşımın gelişmediği yerler ya da gelişemediği yerler. Hemen iki numarayı alacaksın. Burada hem de nüfus seyrek, ulaşım da burada gelişemez. iki olmayanı atalım. Gitti. Ee, diğerlerine baktığımız zaman mesela Batı Avrupa'da ulaşım gelişmiştir. Kuzeydoğu Amerika'da e, ulaşım gelişmiştir. Japonya'da keza gelişmiştir. dört numaralı alanda da e, arkadaşlar bir ulaşım bölgesi olarak nitelendirebiliriz. Neden? Çünkü hem dağlık bölge e, hem de çok yüksek alan olduğu için. Ne oluyor cevap? O zaman iki ve dört olmuş oluyor. Yani C seçeneği. Şimdi gelelim dokuza geçelim. Evet, dokuzda ne diyor? Türkiye'de bazı yörelerde nüfusun mevsimlik değişim göstermesinde aşağıdaki durumlardan hangisinin etkisinden söz edilemez? Yani mevsimlik değişim göstermesi neyle alakalı arkadaşlar? Göç. Bu da neye girer? İşte mevsimlik göç. Yani mevsimlik göç etmeyen yeri bul diyor bana. Sanayi faaliyetlerinin batı bölgelerindeki illerde yoğunlaşması. Şimdi batı bölgelerine daha çok göç nasıl olur arkadaşlar? Mevsimlik olmaz. Yani şöyle diyeyim. Kalıcı olur. Devam edelim. Turizm faaliyetlerinin belli dönemlerde yoğunlaşması. Yani sadece yaz dönemi diyebiliriz. Yani bazı alanlar kış dönemi vesairede belirli dönemlerde evet mevsimlik değişim olur. İnşaat faaliyetlerinin genellikle yaz aylarında canlanması mevsimlik değişimleri. Pamuk ve fındık gibi ürünlerin toplanması sırasında iş gücüne ihtiyaç duyulması. Yine burada mevsimlik göç ortaya çıkar. Kırsal kesimlerde hayvanların daha iyi otlatılabilmesi amacıyla ilkbahardan itibaren yaylalara çıkılması. Bu da mevsimliktir arkadaşlar. Hangisi mevsimlik değil? A seçeneği mevsimlik değil. Doğru cevap A. Şimdi gelelim onuncu soruya geçiş yapalım. Evet, onuncu soruda bize ne verilmiş? Bir dünya haritası görüyoruz arkadaşlar. Yine numaralı alanlar var.
Doğa olaylarının afet olarak nitelendirilebilmesi için insanları olumsuz yönde etkilemesi gerekmektedir. Yani bir doğa olayı arkadaşlar eğer insanı etkilemiyorsa afet kategorisi içerisine bunu almıyoruz. Tamam. Yukarıdaki haritada numaralandıran yerlerden hangisinde doğa olayı bu duruma örnek gösterilemez demiş. Bakalım. Birinci bölgede etkili olan sağanak yağışların sel ve taşkına dönüşmesi. Burada insanlar etkileniyor mu? Ki zaten dünyanın en yoğun nüfusu yerler arasında gösterilir zaten. En yoğun nüfusu yerdir hatta. Tamam. İkinci bölgenin kıyılarında deprem sonrası tsunami oluşması. Evet, tsunami ile beraber işte depremle beraber insanlar zarar görür mü? Görür. Doğal afet kategorisi içerisine al. Üçüncü bölgede volkanik patlamalar sırasında ortaya çıkan küllerin hava trafiğini etkilemesi. Hava trafiğini kim yapıyor? İnsan yapıyor. Etkiliyor mu insanı? Etkiliyor. Dördüncü bölgede şiddetli rüzgarların hortuma dönüşmesi. Hatta buradakiler işte hurricane, kasırga dedikleri için arkadaşlar. Bu da insanları etkiler. Doğru. Beşinci bölgede sıcak hava dalgasının sıcaklık ortalamasını yükseltmesi. Zaten beşinci bölge neresi arkadaşlar? Sahra çölü. Yani burada neredeyse nüfus yok denilecek kadar azdır. E, hatta hiç yoktur. Bundan kaynaklı. E, ne olarak nitelendirilmez? Doğal afet olarak nitelendirilmez. Yani doğru cevabımız ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.